Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Samsung Galaxy C beş açıyoruz. Şurada C logosu var şöyle. Arkadaşlar arkasına baktığımız zaman şöyle biraz kamerayı uzaklaştırayım. Arkadaşlar arkasına baktığımız zaman bu arada ikinci el aldım. Kaç T L aldım diyorsanız iki yüz T L'ye aldım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada S eksi C beş bin yazıyor. otuz iki gigabayt telefonumuz. Samsung Pay yazıyor şurada. Şurada iki tane kare kod var Çince. Görmüş olduğunuz gibi. O zaman gelin açalım. Bu arada elim bu kadar büyük değil. Kamera kendi kendine yakınlaşıyor. Biraz daha uzaklaştıralım. Evet, açmaya başlayalım. Ben ilk önce açayım şöyle. Tamamdır, açtım arkadaşlar. Açıyoruz. O e, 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 Hıyar çıktı. Arkadaşlar biraz çürüye benziyor. Bir yiyelim. Fena değil. Ama biraz çürük arkadaşlar. Sağlık olsun ama galiba param çöpe gitti. Boka gitti param arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Hayat çıktı. İçi boş. Gelmiş olduğunuz gibi. Ama çöpe yaramıyor. O yarımız böyle. Ben bari A S M R yapayım. Bu arada arkadaşlar şu var. Kameraya yumruk atsana bir. Tamam. Arkadaşlar kameraya yumruk atıyor. Yani vuruyor sopasıyla. Neyse tamam ama gel hıyar ye sen de. Yeri lan. Ben zaten onları dersine vereceğim. Trendyol'dan sipariş ettim. Arkadaşlar.
O zaman <laughs> görüşürüz. Bay bay.